Oscar. Oscar. Götüreyim seni de çiftliğe köpeklerin yanına. Gelecek mi gezmiyorlar? Gidelim mi? Hadi. Hadi gidelim hadi. Hadi köpeklerimiz aç. Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Kader yeter bak, milletin ağzından ekmeğini çalıyorsun. Lütfen rica ediyorum, yastık gibi olun. Hadi al. Al git, kaybol. İnternetten ekmek reisi hatırlayanlar bilirler arkadaşlar. Kader de buranın ekmek reisi oldu. Maalesef içerisinde bulunduğumuz ekonomik şartlar bizi de köpeklerimizin beslenmesi konusunda bazı konulardan fedakarlık yapmayı istedi. Her ne kadar mama sektörünün içerisinde olsak da Allah güncel durumda herkese kolaylık versin. Kolay değil. Gerçekten zor. Sadece köpeklerimi mamayla beslediğim zaman bir köpeğimin günlük bakım maliyeti yaklaşık olarak sanırım 20-25 liralar civarına çıkıyor. Bu da birazcık bütçemi yormaya başladı. Ben de ister istemez ekonomim biraz daha düzelene kadar bayat ekmeklerle mamayı karıştıracağım. Köpek başına ortalama 3 adet bayat ekmek kullanacağım. Ve yine köpek başına yaklaşık olarak da 400 gram civarında mama kullanacağım. Yani kalan 400 gramdan biraz fedakarlık yapacağım bu süreçte. Ama bayat ekmeğin bile 1 lira 70 kuruş olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Amacım siyasete falan girmek değil de hakikaten insanlar çok zorlandıkları bir evrede. Allah herkese kolaylık versin. Paranın satın alma gücünün bu kadar düştüğü bir an hatırlamıyorum ben hayatımda. Köpeklerimizin genel anlamda sağlık durumları iyi. Sarı'nın tweet'i tedavisi devam ediyor. Son kürü alacak. Neşeleri oldukça yerinde. Sarı, gel oğlum. Gel bakayım, gel. Gel. 2 yaşında köpek gibi kemoterapiden hiç düşmedi. Enerjisi acayip yerinde. Oldukça mutlu. Neyse biz yalımızı bir hazırlayalım. Şöyle suyumuzu dolduralım. Tabii ekmeği yedin susadın değil mi? He? Ekmeği yedin susadın değil mi? He? Deli, hadi iç suyunu iç. 4 günden beri inanılmaz şiddetli rüzgar var. Bugün video çekeceğim, yarın çekeceğim. Bugün çekeceğim, yarın çekeceğim. Rüzgardan dolayı çekemedim. Bugün de yine acayip bir rüzgar var. Şöyle bir ağaçları bir göstersene bak nasıl sallanıyorlar. Deli gibi sallanıyorlar ağaçlar ama artık dedim bugün bir video yapayım. Bir de bu Cemre'nin nereye düştüğünü herkes merak ediyor ya. Instagram'da, TikTok'ta her yerde var. Hakikaten bu sene yaz gelmek bilmedi. Ama bugün havalar bir tık ısındı. Şöyle şimdi ekmeklerimizi bir ıslatalım. Burada biz Sivas köfteler çekiyorduk. Şimdi ekmek ıslatmayı çekiyoruz. Vay be, bu kadar mı hızlı değişir hayat. Şöyle bir kova suyumuzu da içerisine koyduk. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel bir ıslansınlar.
Bu arada Allah'ın izniyle artık yavaş yavaş bahar geldiği için koyunlar damdan çıkıp yayılıma başlayacaklar. Yaylımın başlamasıyla birlikte hem Ankara Haymana'da Haymana karalarını sürünün başında çekeceğiz arkadaşlar. Sürü performanslarını çok ilgimi çektiler. Hem de o bölgede bir arkadaşımız da Fırtına isimli bir kardeşimiz, ona da buradan selam olsun. Güzel akbaş köpekler var. Onları da sürü başında çekeceğiz. Devamında bir Karadeniz, artık Karadeniz yapma zamanı geldi. Hem Karadeniz dağ köpekleri, hem Tonya finosu, hem Zerdeva gibi ülkemizin yine farklı farklı noktalarında bulunan milli değerlerini ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Hep birlikte. Çiftlikteki son durumlar ne? Birazcık da ondan bahsedelim. Büyük olasılıkla Duman da Gürce'de ikisi de hamileler. Gebeliklerini yavaş yavaş belli ettiler. İlerleyen günlerde onları bir Hakan abiye, kariyer veterinere ultrasona götürürüz. Şimdi
Gülce'yle Duman'ın yavrularından bana da bir tane verir misin?
benim bütün köpeklerim senin oğlum. Şimdi bu aşamada mama ilave edeceğiz şimdi ona. Sevindirici bir haber daha var. Ramazan'da Burak çalışamayacağı için, sahneler kapalı olduğu için çekimlerde kendisi 30 gün bana eşlik edecek. O yüzden çok ciddi anlamda aradaki çekim farkını göreceksiniz.
Estağfurullah.
Şöyle mamamızı da ilave.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki de.
Senin söylediğin maliyetler. Senin mamayı sen geliş fiyatından alıyorsun tabii, değil mi?
Yok, satış fiyatından alıyorum. Yani biz Günan abiyle bir arada olduğumuz için müşteri kaç para alırsa kendimize olan ihtiyacımızı da o paradan alıyoruz.
Yani millet şey demesin diye diyorum. Ulan zaten mama fabrikan var, ucuza alıyorsun.
Hayır. Mama fabrikam yok benim.
Neyin var senin?
Biz mamayı ürettiriyoruz. Kendimize ait bir fabrikamız yok.
Sonuçta firman var.
Tabii ki de var. Mama firmamız var.
Ama herkes aynı fiyattan alıyor.
Evet, herkes aynı fiyattan alıyorum. <clears throat> Şimdi 330 lira şu anda mamanın 15 kilosu. Benim köpeklerim ortalama en az 800 gramla 1 kilo yemek zorundalar kuru mamayı. Yani kaç paralık maliyet için bunu yapıyoruz? 1 kilo yediği zaman yaklaşık olarak 25 TL'ler civarında falan bir maliyet gidiyor. Bu şekilde yaptığımda günlük maliyeti 1 lira 70 kuruş ekmeğin tanesi, bir köpek 3 tane yiyor. Doğru muyum?
Doğru.
Ortalama olarak 5,5 lira şey geliyor.
30.
5,5-6 lirada mama maliyeti geliyor. Hatta 10 lira mama maliyeti geliyor. 15 liraya falan düşürüyorum. Yani günlük, evet, aylık 3000 lira bu şekilde karım var şu anda.
100 lira, gün aylık 3000 lira bir karın.
Mecburum yapmaya. Belirli bir süre mecbur idare edecekler bunu.
Zaten kışla yaz arasında köpeklerin enerji ihtiyacında da farklılık oluyor. Yazın daha az ısınmak için enerji harcadıklarından dolayı beslenmeyi bir tık geriye çekebiliyoruz. Çok sorun olmuyor. Ha, yaptığım doğru bir şey mi? Doğru bir şey değil ama beni şartlar mecburen böyle davranmaya itti yani. Buraya şimdi biz bir hızlı karıştırarak geçelim kanka. Burada müzikli gideriz.
Çık tıkı çak tıkı çık tıkı çak tıkı çık tıkı çak tıkı çık tıkı çak tıkı. Ben müzik veriyorum hatta.
Ya bir git Allah alsın kendini, deli deli yaptın ya.
Oğlum bu yemin ederim yarısını yedi bana.
Ya doymuyor adam ya. Getir içine koy, içine koy, dökülen buraya dökülsün. Ya Yiğit <laughs> ne yapıyorsun ya? Ya seni koleje mi gönderiyoruz biz? Oğlum sen akıl seviyen kaç senin, gözünü seveyim ya.
Kardeşim içine koy dedi, ben de koydum.
İçine doğru tut. Dökülen bu nasıl bir şey tutuş ya?
Al. Al.
Kader sen bu şart altında hala <laughs> yemeye çalışıyorsun. Bir gider misin ya? Bir gider misin lütfen? Gel hadi ye, tamam gel. Ulan doymadı ya adam ya. Şimdi zannedecekler ki Kader'e yemek yedirmiyorum. Gerçekten gereksiz yiyor. Çok fazla yiyor yani.
Sen geçen turdayken sesim geliyor mu bilmiyorum da bağırarak konuşayım. Mama kabı şeyini paketinin yarısını yemiş. O sakladığın yerden bulmuş, yemiş.
Yemiş değil mi? Yani şimdi bir yorum yap bakalım. Ne yapacağız bundan sonra? Bir durumu yorumla, içinde bulunduğumuz durumu.
Kafesin içine koyacağız.
Ne yapacağız?
Kafesin içine koyacağız.
Bir dene, bir dene bakalım nasıl oluyor. Kader hala yiyor. Kader'in baştan aşağı kazanı yeme videosu. Bırakalım mı bakalım ne kadar yiyecek? Başına videoyu böyle çekelim.
Çatlar oğlum hayvan.
Ha?
Çatlar çatlar. Toros.
Susamış Toros. Toros su arıyor belli. Dur ona hemen su koyalım. Gel Toros. Gel. Gel benim oğlum. Gel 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 gel. Gel. Hadi.
Kader ya. Of.
Kader hala yemeye devam ediyor ya. Bak videoya başladık yiyor. Video bitecek yiyor.
Baba tut ben koyayım.
Sen mi koyacaksın? Yok yok ama sen koyma, boş ver. Ben koyarım.
Çocuk denesin ya.
Hadi hadi.
Denesin, üzerime başıma döksün değil mi? İyi, o ses neydi öyle?
Verdik karbonhidratı hayvanlara.
Aynen, hadi onu da götür. Herkes yemeğin peşinde. Bak şimdi kazana nasıl düşülür onu izleyeceğiz. Hadi bak. Kazana nasıl düşülür onu izleyeceğiz. Yalnız Kader sakata gelmesin orada.
Dur daha.
Kader çekil.
Biri küreğin bir tarafından, biri bir tarafından yiyor.
Tabii o denge unsuru. Şöyle araya koyalım. Arada paravan olunca sorun yok. Bak paravanı kaldırınca duman sarıya kızacak şimdi. İyi bak. Bak şimdi.
Kaldır.
Kaldırdım paravanı. Hayır.
Koy paravanı.
Paravanı koyalım. Hayır duman. Bakalım nasıl bebekler olacak. Çok merak ediyorum. Üretmenin de en güzel yanı bu, biliyor musun? Yani üretmek çok güzel bir şey. Altından gelen bebekleri merak ediyorsun. Onların gençlik hallerini merak ediyorsun. Yetişkinlik hallerini merak ediyorsun. Çok seviyorum yani ben o yüzden. Mesela eşleştiriyorsun, alıyorsun, diyorsun ki bunlar benim yavrularım.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
<laughs>
Sen nasıl bir annesin? Üç çocuklu bekar ben diyor.
Ahmet Bey.
Ahmet Bey mi?
Ahmet Bey. Videodayız ya o yüzden. Gel kayınço gel. Gel bunlar herkesin yemeğini yedi. Gel bunları yerine koyalım.
Anam düşüyordu. Ne oldu?
Ne oldu kader he?
Ne oldu?
Ayrılmıyordum başından. Bir gezdirme halatı alabilir miyiz? Sizden rica etsem.
Ahmet Bey.
Ahmet Bey diyorum lütfen.
Ahmet Bey çiftlik CEO'muz.
Aynen. Oğlum yemeği komple bitirdiler ya bunlar ya.
<laughs> Lan oğlum bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Diğer köpeklere bir şey kalmadı ya.
Biz her seferinde ekonomi yapacağız ya daha fazla zarar ediyoruz.
Bana da öyle geliyor.
Yarısını yediler.
Hadi götür onu Ahmet. İlk önce onu götür, sonra diğerini alırsın. Hayır. Ahmet sakin. Eyvah. Çadır karıştı. Hayır. Yürü. Ahmet sakin çek. Ekmek kavgası.
Hayır.
Çıldırıyor, sarı yiyor diye şu anda bak. <laughs> Aynen.
O yiyor diye kızıyor değil mi şu an?
Bak bak delirdi, bak delirdi. Ahmet kaçırma sakın. Sarı ayıp değil mi lan? He, insan karısına el kaldırır mı oğlum? Kadınlara el kalkar mı lan?
O bir şey yapmadı ya.
Bak bir dakika. Hayır gebertirim seni. Gel buraya. Buraya gel. Sarı buraya gel. Kader yine fırsattan istifade kayıyor ya. Kader sen nasıl bir modelsin ya? Gel. Gel sana bir akıllı köpek karakteri tarifi yapayım Burak.
Ha.
Uyanık köpek her şart altında yaşar.
Hı.
Ortamı kesti. Fırsatını bulduğu ilk anda beslenmeye devam ediyor. Hayır. Hayır. Hayır gebertirim. Ahmet bunu da kaçırdın ya.
Bak bir şey diyeceğim sana.
İkinci konu.
Hı.
İşçilikten kaçmayın arkadaşlar. Bakın işçilik, kaliteli işçilik önemli bir şey. Ucuz işçi çalıştırdığınız zaman böyle oluyor. Ucuz işçinin sonucu bak. Köpeği kaçırdı. İşin esprisindeyim bu an. Mecbur işin esprisinde olmak zorundayım. Akşam videoyu ablası izlerse hesabını ağır sorar, yemin ediyorum. Var ya sen benim kardeşime işçi mi dedin, ucuz işçi mi dedin.
Ucuz mu dedin?
Ahmet'im, Ahmet Bey.
Hala yiyor.
Ahmet Bey.
Gel Sarı. Sen de içeri. Sen de içeri. Kaderi de al. Ne yap? Bir şeyler yap bu kadere de. Ya Kader neyin peşindesin? Gel buraya. Gel, gel, gel. Yanıma gel. Bana bir anlat yani amacın ne? Bak. Sırtın yastık gibi oldu. Şunun bir göbeğe bak bak. Bak şimdi. Bak abi bak. Zayıf bir köpek değilsin bak. Yiye yiye şiştin. Daha ney? Ney? Amacın ne? Çok mu açsın? Çok mu seviyorsun? He? Hadi ye. Tamam al. Ye hadi. Sırtına bir baksana Kader'in bak. Masa gibi oldu sırtı.
Bunun cinsi ne Birol?
Street dog.
Ne?
Street dog. Bu
Street dog dedi.
he?
<laughs> Hayır, İngilizce söyleyince daha mı karizma oluyor?
Tabii şimdi bir ırk ismi var yani. Bunu herkes bakamaz. Bunu böyle kraliyet ailesi mensuplarının şeyleri bakıyor. Dükler, mükler. Anladın mı? Düşesler. Onlar bakıyor.
Street dog.
Street dog çok önemli. Asil soylu ailelerin baktığı bir köpektir. Hayır. Oğlum hiçbir köpeğe yemek kalmadı ya. Kader, Sarı Duman bir kazan yemeği bitirdiler.
Ekonomi ne oldu?
Sözde biz ekonomi yapacak. Ağlayarak videoya başladık. Bir kazan yemek gitti. Gerçekten ne yaptığımız hiç belli değil ya. Akıl sağlığımızın yerinde olduğunu düşünmüyorum ben. Ya, yemin ediyorum bak. Hep düzensiz işler. Ahmet'im! İyisin değil mi? İyisin tabii. Neyse <laughs> devamını söylemiyorum.
Kader kader kader.
Tamam.
Baba kader. Kader sen burada kal ya.
Gürcey artık yavaş yavaş meme başlarını belli etmeye başladı. Bakın. Yani bunlar bir gebelik belirtisi. Sonra buradaki tüyleri dökecek az az. Kızım hamile misin sen? Hey, bebişler geliyor mu bebişler? Koca götlü kızım benim. Güzel kızım benim. Bakalım Duman az önce sarı atar yapıyordu. İnşallah Gürce'ye yapmaz. Kavga yok. Yani bu köpeği mesela mümkün olduğunca şey besliyorum. Yani abartmadan besliyorum. Ona rağmen hep böyle dolu gidiyor. İşte metabolizma meselesi. Bunun hep böyle geniş. Çünkü çok fazla karnı da yağlansın istemiyorum. Gebelik sürecinde. Ah, elektrik çarptı. Vallahi <laughs> ciddi söylüyorum. Bebişler geliyor mu bebişler? Bebişler geliyor mu bebişler? Niye? Bebişler geliyor mu kızım? Lan var ya siz var ya siz. Bunlar var ya bunlar ağzı dili yok ama bunlar o kadar zeki hayvanlar ki. Konuşuyorlar yani bazen seninle. Değil mi kızım? Hadi bak. Hadi gel. Hadi gel. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna doğru yaklaştık. Ha sen Gürce'ye öyle kafa tutma, seni gebertir vallahi Gürce'yi ondan sonra bak Asya. Gerçi Asya da Kendi çapında o da bir altı patlar. Maalesef içerisinde bulunduğumuz ekonomik sorunları anlatan tarzda hem eğlenceli hem de aslında düşündüğümüz zaman birazcık da manidar bir video oldu. Yani videonun başlığını büyük olasılıkla bir dilim ekmek peşinde ya da köpeklerimin ekmek kavgası gibi bir başlık atacağım diye tahmin ediyorum. Hakikaten zorlu evrelerden geçiyoruz. İnşallah tez zamanda bu ekonomik krizleri atlatırız. Sevindiğim bir şey var. Gürcey ve Duman net bir şekilde bence gebeliklerini belli ettiler. Hatta Duman'ın baya baya karnı aşağıya doğru düşmeye başladı. Gürcey'in de düşmeye başladı. İnşallah sağ salim doğumlar gerçekleşir. Sarı, istiyor musun ekmeği? Bak şu anda ekmek için aslında ölüyor. Ama büyük olasılıkla Duman onu yemekten dolayı sindirmiş almıyor. Asya sen hadi alın bakalım. Hadi. Hadi. Gürcey sen. Gürcey zaten götün döndü. Duman sen. Oğlum videonun ismi ekmek kavgasıydı. Hiçbiriniz ekmeği yemiyor. Doydunuz mu?
Doyurdun oğlum hayvanları.
Bakalım koyalım mı ortaya, ne olacak şimdi, yiyorlar mı yemiyorlar mı? Hadi. Kim alacak bakalım ekmeği? Sarı şimdi ortalığı kesiyor. Hadi Sarı al ekmeği. Gürcey mi alacak? Herkes tok herhalde.
Bak ben sana kimin alacağını söyleyeyim. Ver ekmeği.
Kaderi getir <laughs> alsın.
Ver ekmeği bana.
Al.
Isırmaz değil mi?
Yok yok ısırmaz.
Dur. Heh, ekmek burada.
Kader bak ne var?
Kader al. Kader.
Bir kere de hayır de be Kader. Ekmek Reis iyi günler diler. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çiftlikten öyle seri, hızlı, kısa bir video oldu. Aslanları besledik, içerisinde olduğumuz durumlardan bahsettik, güldük, eğlendik. Sürçülisan ettiysek affola. Ahmet Bey sizi de kırdıysak affola. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.